<laughs> Ya hak.
Sonunda bir
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
What?
Aleykümselam, selamun aleyküm.
What?
Aleyküm.
Bro, Allah'ın selamı. Do you know Allah'ın selamı?
Aleyküm selam.
Aa, vuruldum. Bak bak, çok güzel bir şey yapayım mı?
Yap.
<laughs> Run Forrest run.
Kör oldum. Abi gene Nuri indi bilgisayara ya. Aa ben piteyim.
Aa! Kendimi kör ettim. Aa!
Bombayı
Mami vur bana.
Çok rushlıyor.
Helal. Ay.
Helal.
Sen neler yapıyorsun öyle?
Oğlum adam olsa bu ne ya?
<laughs> FG benim silahım. Ama ben benim. Purple kiss me. Kiss me lan.
Atayım mı Salih?
Oh my god. Purple, I love you. Mwah.
Me too.
Oh. <laughs> Kiss me.
Öp beni. Öp beni. Öp beni.
Sağ bir tane daha yakın. Tam sağ. Yo. Nereye gitti o? Dark olabilir, dikkat et.
Versene. Aman kim AWP yok oğlum.
Ohohoho. Hedge. Reported bro. Ay.
Wow.
Orange kiss me.
Orange kiss me. Please.
Hay ananın koyayım ya.
Orange kiss me. Please.
Kiss or that bro.
Bro bir siktir git hadi ya.
Oh. Tak.
Bana ne sıkıyorsun Allah'ın manyağı.
C.
Ok.
Yok, Kadir'in yayını varmış, ona bak.
Al içine.
Vur kanka. Vur vur vur. Vur vur.
Of ananı koyayım ya.
Kiss me bro. Ay. Ha, götten yedim gene.
AWP ile yakın tutacaktım, pat diye vuracaktım, olmadı be.
Aynen kanka.
Ne yapayım?
Tatlı.
Özür dilerim, sattım doğru. <laughs> Ama sana bir şey olmaz. Sen alırsın. Helal.
Ay.
Nice. Kiss me.
Green, are you gay bro? Ha?
Siktir git.
No.
Salih bir tane senin bir vuruşluk canı var. Ne bileyim. Sol yakın.
Ona ben 25 vurdum.
Helal. Helal. Helal be. Sayemde alıyor.
Aynen aynen. Ne? Senin sayende ne alıyorum? Neyi alıyorum?
One tap'lik can bıraktım oğlum.
31.
Abi siktir git. Konuşma bro.
Canı az bıraktım. Koyarım valla.
Gir, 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 gir.
Aynı anda yaptık bak. Bak ben seni taramadım.
<laughs>
Sizin a**ına koyacağım ha. Yavşaklar. Adamla kapışıyorum. Samet, bunu normalde bir başkası yapsa ölüyor biliyor musun?
Two, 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 T, T, T base, T base.
Tuti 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 tuti. Dendere dere dere. Dendere dere dere. Dendere dere dere.
Bura galiba B ya.
Allah Allah.
Go play slow. Go play, go play, go play. Bak öyle yemiyorlar kanka ekmeği.
Kaç kaç.
Ay. Salih de arkada 3 canlı indiriyor herkes. <laughs>
O 15 canımı bıraktı. Oğlum 1080 ping.
O nasıl?
Bakmadığım şeye nasıl kör oluyorum? Oğlum bakmıyorum ki.
CS'yi de bozmuşlar. Ay ne döndüm lan öyle ben? Götten yersin ha.
Gel, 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 gel.
<laughs>
Bro.
Var mı?
Silk beni, silk beni. Kendime getir. Buna ihtiyacım var.
Kaç amına.
Allah.
O ne lan?
Oy, bir sprey transfer. Oy. Kanka beni kör etti bu çocuk.
Ben gir. Aha Nova 2 oldum.
Ben hala Nova 4'üm anasını.